Buyur.
Ee, neymiş bu mühim mesele?
Abdullah'ı bildin mi? Bekir'in oğlu, Hacı Bekir'in.
Evet.
Bu sabah vurmuşlar onu. Köyün dışına doğru. Çalılıkların orada.
Vay reziller. Sebep neymiş?
Yakaladılar. Yapan da satılmış. Jandarma tutmuş. Tarla tapan nizası varmış aralarında. Gece kapıya dayanmış satılmış. Dellenmiş demek ki. Abdullah da hani lanet olsun deyip gitmek istemiş ama olmamış.
Hay Allah. Allah rahmet ede. Bak gariban. Çoluk çocuğu var mıydı zavallının?
Karısı zaten ölmüştü Abdullah'ın. Küçük bir kızcağızı vardı.
Ee,
Mesele doya Selman ha. Bunların kimi kimsesi yok. E, hükümete versek aldım alıyorum diyene kadar yıl geçer. Eskiden olsaydı...
eskiden mi?
He, biri alır sevabına barındırırdı.
Almadı mı kimse?
Yok, almadı.
Ne oldu? Nerede köyün ekabiri? Ben alırım be Mürsel.
Ne?
Çocuğu diyorum. Alırım ben.
Emin misin ha? Yani Rıza, Fahriye nasıl olacak?
Ben hayattayken eşek gibi yapacaklar dediğimi. Nerede çocuk?
Evlerinde. Yanında bir iki kadın var.
Tamam. Akşam namazına kadar getir onu bana.
Ama...
Getir dedim. Ötesi Allah kerim.
Peki Selman Ağa, getiririm.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Uğurlar ola. Selametle git. Hey gidi. Yiğidin yaşı mı olurmuş be? Yaşı mı olurmuş? Geç. Kolay gele Rıza.
Sağ ol muhtar, hoş geldin.
Selman Ağa yok muydu? Emanetini getirdim.
Hayırdır? Ne emaneti? Aa orada babam. Oturuyor.
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam.
Selman'a, Nazlı bak.
Hoş geldin çocuğum. Hoş geldin. Gel otur yanıma.
Bana müsaade. Hayırlısıyla inşallah. Allah'a ısmarladık.
Hı hı.
Muhtar! Bu da ne şimdi?
Onu babana soracaksın. Kendi rızasıyla, isteğiyle.
Babam yaşlandı muhtar. Her şey aklı ermez. Sen de bunu istismar ediyorsun.
Babana sor dedim Rıza. Bir cenaze kaldırdım bugün. Jandarmaya söz anlattım. Şu öksüzün derdini çektim. Bir de seninle uğraşamam. Git Selman Ağa'ya anlat.
Yavuz, Gülşen. Nazlı'yı da alıp geçin odanıza. Bir döşekte ona serin. Bundan sonra böyle olacak.
Baba.
Hı.
Baba nasıl olacak bu iş?
Hangi iş?
Yani bu çocuk. Ne yapacağız onu?
Bundan sonra bu evde o çocuk.
Nasıl yani baba?
Yani yedireceksin, giydireceksin, büyüteceksin. Elden ayaktan çıkana kadar bütün mesuliyetini yükleneceksin.
Annen baban yok mu senin?
Yok.
Nereye gittiler?
Neredeler peki?
Öldüler.
Niye bize geldin? Aman aptal.
Sakın benim eşyalarımı karıştırma. Anladın mı?
Baba. Biz bakamayız bu çocuğa. Olmaz.
Öyleyse ben bakarım. Anladın mı? Sen önce kendine bakmayı öğren zibidi.
İyi ama baba.
Aması maması yok. Benim evimde oturan benim dediğimi tutacak. Beğenmiyorsan aha kapı.
Bu besleme, sığıntı işleri zordur diye deriz baba.
Besleme mi? Sığıntı mı? Senin deden neydi akızım? İtiraz istemem. Bitmiştir.
Bir tek elinde kahven eksik küçük hanım. İhtiyarın kendi yetmiyormuş gibi bir de seni çıkardı başıma. <laughs> İş yapacaksın, anladın mı? İş! Öyle hanımağa gibi yatmak yok. Oyarım gözünü, anladın mı? Anladın mı dedim. Hadi çekil şimdi ayağımın altından. Almayacaksınız bu yüzü aranıza. Öyle ortada kalsın. Yüzüne bile bakmayacaksınız.
Bakkala gideceğim. Ama dönüşü zor oluyor. Hadi Nazlı, tut elimden de beni sen götür. Ağlamıyorsun artık değil mi?
Yok, ağlamıyorum.
Melekleri ağlatma tabii. Yazık onlara.
Melekler mi? Nasıl?
Öksüzler ağlarsa melekler de onlarla birlikte ağlar. Bilmiyor musun? Benim babam da ben çok küçükken öldü. Bir tek neyi hatırlıyorum biliyor musun?
Neyi?
Parmaklarını. Sadece parmaklarını hatırlıyorum babamın, o kadar. Özlüyorsun değil mi onları?
Hı hı.
Evet. Özlüyorsun.
Gel bakalım buraya. Seni saraylı seni. Pisliğini yıkamayı öğreneceksin. Hizmetçin yok senin burada. Uyuz. Otur şuraya.
Ne yapıyorsun sen?
Şey baba, iş öğrensin diye. Kendi şeylerini en azından.
Gelin, gelin. Senin çeyizine bir fiske merhamet koymadılar mı? Ne istiyorsun çocuktan?
Ama giysilerini hiç olmazsa.
Tamam, yıkamayacak. Ben ona gerekirse her defasında yeni mintan alacağım. Ama yıkamayacak. Anladın mı? Git oyna çocuğum, hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.